Herkese merhaba. S P L Hazırlık YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Bugün bin üç kodlu Sermaye Piyasası Araçları bir dersinin yedinci videosuyla serimize devam ediyoruz. altıncı videomuzda ne konuşmuştuk? Konu başlıkları olarak bir göz atalım. altıncı videomuzda katılma paylarının ihracı, portföy sınırlamaları ve fon türlerine özel esasları konuşup videomuzu bitirmiştik. Peki biz bu videomuzda, yani yedinci videomuzda ne konuşacağız? yedinci videomuzun konusu arkadaşlar türev araçları olacak. Türev araçları ve bunlara bağlı alt metinleri bir giriş yapacağız. Bu şekilde de serinin yedinci videosuyla da devam etmiş olacağız. İlk konumuza da başlayalım. Türev araçlar. Şimdi türev araçlar dediğimiz zaman aklımıza ne gelecek? Ne, nedir türev araçlar? Bununla başlayalım. Türev araçlar dayanak varlığın getirisine bağlı olarak getiri elde edilmesini sağlayan bir finansal araç olup adından da anlaşılacağı üzere başka bir araçtan türetilmektedir. Bir türev aracın performansı dayanak varlığının performansına bağlıdır. Peki türev araç dediğimizde nedir? Genellikle türev araçların dayanak varlığı mal, menkul kıymet, döviz, faiz oranı, değerli metal ve taş, istatistik, endeks, gösterge ve başka bir türev araç olabilmektedir. Türev araçlar dediğimiz zaman tanımımız bu şekilde olacak. Başka bir dayanak, başka bir varlığın üzerinden, e, fiyatlanan bir durum yani. Türev araçlar dediğimiz olay bu. Peki türev araç türleri nelerdir? Bunlara bakalım. Geleneksel olarak türev araç denildiğinde başlıca dört çeşit türev araçtan bahsedilmektedir. Bunları şu şekilde sıralayabiliriz. Birincisi vadeli satım sözleşmeleri, forward dedik dediğimiz. İkincisi vadeli işlem sözleşmeleri, future dediğimiz işlemler. Üçüncüsü opsiyon işlemleri, dördüncüsü swap işlemleri olarak sayabiliriz. Şimdi biz bu dört tane işlemi de alt başlıklar olarak bakacağız bir teker teker. Birincisi dediğimiz gibi vadeli satım işleş, işle, sözleşmeleri, forward contracts diye İngilizcesinde var. Aslında bu forward dediğimiz e, kelimenin Türkçesi vadeli satım sözleşmeleri. Şimdi vadeli satım sözleşmeleri de sözleşmeleri de denilen forward işlemleri iki taraf arasında yapılan, taraflardan birinin alıcı, diğer taraftan satıcı dayanak varlığı gelecekteki bir tarihte başlangıçta belirlenen bir fiyattan satın almaya razı olduğu işlemi düzenleyen sözleşmelerdir. Bu sözleşmelerin taraflarından alıcı uzun, satıcı ise kısa pozisyonda bulunmaktadır.
Şimdi forward'ı belki duymuşsunuzdur. Banka nezdinde düşündüğünüz zaman şu şekilde bir mantık e, işleyebiliriz. Mesela bir yıl sonraki, yani bir müşteri düşünün, banka müşterisi. Siz, siz kendinizi bireysel olarak düşünün. Bankaya gittiniz. E, elinizde de bir miktar euro var. Diyorsunuz ki siz bir yıl sonrasına forward kuru istiyorsunuz. Diyorsunuz ki bir yıl sonra bugün banka size bir kur veriyor. Diyor ki, diyor ki mesela euro yetmiş olacak. Bugün işte elli diyelim. Bir yıl sonra da euro yetmiş olacak. Şimdi sizin yaptığınız analizler doğrultusunda eğer euro kuru yetmişi geçmeyecek ise, mesela altmış ayarında kalacağını düşünüyorsanız elinizdeki euroyu bankaya verirsiniz ve banka size bir yıl sonra yetmişten o, o euroyu bozarak size T L olarak verir. Ama siz elinizdeki euronun yetmişi geçeceğini düşünürseniz burada forward işlemine girmezsiniz. Çünkü euro bir sene sonra seksen, doksan, yüz olsa, olursa e siz bu sefer ne yapmış olacaksınız? Bankada euroyu yetmiş ile sabitlemiş olacaksınız. Forward dediğimiz olay bu. Geleceğe yönelik bir ürünün fiyatını sabitlemektir aslında. Mantıken bu. Tabi burada birçok e, durum var. Hani bu ürünün sizin işte tahmin edeceğinizden fazla artacağını düşünmeniz olabilir ya da tahmin etmeyeceğiniz kadar artacağını düşünme, düşüneceğiniz olabilir. Birçok parametre var. Bunları da örnekler üzerine zaten bakacağız. Şimdi vadeli satım sözleşmelerinin alt metinleri var. Bunlar da mesela paya dayalı forward sözleşmelerine bir bakacağız. Paya dayalı, paya dayalı forward sözleşmeleri gelecekteki bir tarihte pay, paylardan oluşan portföy veya pay endeksi satın alımını konu eden sözleşmelerdir. Bakın buradaki hep e, ana kelime gelecekteki. Siz gelecekteki bir ürünü, gelecekteki bir payı, gelecekteki bir dövizi satın alıyorsunuz veya satıyorsunuz. Hep ileriye doğru bir tahmin yaparak aslında bu tarz sözleşmeler yapıyorsunuz. Tahvil veya faiz oranı forward sözleşmelerine bakacağız. Tahvil üzerine forward iş, işlem sözleşmeleri pay üzerine forward işlem sözleşmeleri ile benzerlik göstermesine rağmen tahvilin kupon faizi ödemesi, vadesinin sınırlı olması, ödenmeme riskinin olması ve benzeri nedenlerle her iki sözleşme arasında da farklılıklar bulunmaktadır. Faiz oranı üzerine forward işlem sözleşmeleri ileri tarihli faiz oranı anlaşması olarak adlandırılabilir. Faiz oranı üzerine forward sözleşmeleri sözleşmenin taraflarının belirli bir süre için ana para tutarı üzerinde uygulanacak olan garanti edilmiş bir faiz oranını sağlayan sözleşmelerdir. Bakın ne diyoruz? Gelecek dönemdeki bir faiz oranı üzerinden anlaşma var burada da. Çünkü burada garanti bir tutar var. Yani siz bir yıl sonra faizin ne olacağını tahmin edemezsiniz. Ama bankayla konuştuğunuz zaman bir yıl sonrasına kadar faizinizi garanti altına alabilirsiniz.
Emtia forward sözleşmelerine bir bakalım. Emtia üzerine yapılan forward sözleşmeleri taraflara sözleşmede başlangıçta belirlenen bir malı gelecekteki belirli bir tarihte sözleşmede belirlenen fiyattan alma ya da satma yükümlülüğü getiren sözleşmelerdir. Bakın burada da emtia malı yine gelecekteki herhangi bir fiyattan satıyorsunuz. Mantıken bu. Burada biraz slide ters olmuş. Bir tanesi de döviz forward işlemleri. Burada da ilk başta anlattığım konu. Döviz forward sözleşmesi sahibini taraflarca sözleşme tarihinde belirlenen bir döviz tutarını gelecekteki belirli bir tarihte belirli bir kurdan satın almaya ya da satmaya zorunlu tutan bir anlaşmadır. Burada da ilk başta söylediğim o euro örneği gibi adam elindeki dövizini belli bir süre sonrasına sabitliyor. Buradaki amaç da kar elde etme amacıdır. Çünkü müşteri belki de o kurun daha az artacağını tahmin ettiği için bankasından bir kur kurla bağlama yoluna gidiyor ve daha garanti bir işlem adı altında devam ediyor. Peki biz ilk başta dedik yani dört tane çeşidi var. Şimdi ilki forward'tı. Bu da future dediğimiz vadeli işlem sözleşmeleri. Peki bu ne? Vadeli işlem sözleşmeleri iki taraf arasında yapılan taraflardan birinin alıcı, diğer taraftan satıcı dayanak varlığı gelecekteki bir tarihte başlangıçta belirlenen bir fiyattan satın almaya razı olduğu sözleşmeye konu olan konu malın cinsi, büyüklüğü, ödeme ve teslim tarihi, ödeme ve teslim yeri, nakdi uzlaşmanın mümkün olup olmadığı ve benzeri sözleşme unsurlarının işlem yapıldığı borsa tarafından standart bir şekilde belirlendiği sözleşmelerdir. Bu sözleşmelerde çoğunlukla teslim öngörülmemekte ve taraflar esas itibariyle sözleşme konusu hakkın alım ve satımını amaçlamaktadırlar. Bir anlamda bu sözleşmeler işlem gördükleri borsa taraf, tarafından tarafları, tarafları belirlenmemiş olan bir paket sözleşme haline sunulmaktadır. Forward sözleşmelerin aksine vadeli işlem sözleşmeleri isteğe ve ihtiyaca göre düzenlen, düzenlenmemekte. Bu sözleşmeler kendilerine özgü borsa ve piyasalarda işlem görmekte. Bu sözleşmelerin koşulları da işlem gördükleri borsa veya piyasalar tarafından belirlenir. Şimdi siz diyebilirsiniz ki vadeli işlem sözleşmesi ile işte future ile forward arasındaki fark ne? Şimdi forward'da de burada en altta metinde okuduğum gibi sizin isteğiniz üzerine yapılır. Yani siz bugün mesela yarın kalktınız bankaya gittiniz, dediniz ki ben elimde yüz bin euro var. Ben bunu bir yıl sonrasına forward yapmak istiyorum, bana kur verin diyebilirsiniz. Çünkü burada ana e, hedef sizsiniz. Yani sizin istediğiniz zaman bu iş gerçekleşir. Ama future'da öyle değil. Future'da tarihler vardır. Siz future yani vadeli işlem sözleşmelerine uymak zorundasınız. Onların tarihleri bellidir. Katılım tarihleri bellidir. Alım tarihleri bellidir.
Bunlara siz katılmak zorundasınız. Yani forward'ı siz belirlersiniz. Future'a da siz katılırsınız. Future'ın tarihleri bellidir. Mantık bu. Peki forward sözleşmeleri ile farkı, bakın burada da söylediğim gibi buradaki tablodan da bunu görebilirsiniz. Forward'lar tezgah üstü piyasada işlem görür. Vadeli işlem borsada işlem görür. Bu önemli bir farklılık. Vadeli işlemde asli unsurlar standart, standartlaştırılmış sözleşmedir. Forward'da da bunlar serbestçe belirlenebilir. Yani siz tarihini, vadesini vesaire belirleyebilirsiniz. Vadeli işlemde teslimat için belirlenmiş birçok tarih vardır. Forward'da belirlenmiş tek bir teslimat tarihi vardır ve siz o tarihte gider bunu malı alırsınız. Vadeli işlemde kar zarar günlük olarak hesaplanır. Forward'da kar zarar vade tarihinde ortaya çıkar. E, vadeli işlemde pozisyon genellikle vade tarihinden önce kapatılır. Forward'da pozisyon vade tarihinde kapatılır. Vadeli işlemde işlem yapabilmek için teminat yatırmak zorunludur. Forward'da teminat zorunlu değildir gibi gibi farklılıklar var. Bunları durdurup okuyabilirsiniz. Peki opsiyon sözleşmeleri nelerdir? Şimdi opsiyon sözleşmelerinde bir yine bir grafiğimiz var. Bunlara bir bakın. Opsiyon sözleşmeleri opsiyon satıcısı veya yazıcısı ve opsiyon alıcısı arasında satıcının aldığı opsiyon primi karşılığında alıcıya miktarı, vadesi, teslim şartları önceden belirlenmiş olan bir malı belirli bir fiyattan satın alma veya satma hakkı verdiği sözleşmedir. Yani taraflar burada alıcı ve satıcı taraflar vardır. İşte mesela alıcı tarafından bakarsanız burada alma hakkı verir ve satma hakkı verir. Satıcı tarafından bakarsanız da alıcı opsiyonu işleme koyarsa dayanak varlığı satma yükümlülüğü ortaya çıkar. Yine satım opsiyonunda al-, alıcı opsiyonu işleme koyarsa dayanak varlığı satın alma yükümlülüğü ortaya çıkar. Bunu da zaten konuşacağız. Opsiyon bir tık karışıkmış gibi gelebilir. Şimdi onu daha detaylı bakacağız. Alıcı opsiyonu işleme koyarsa, bu grafikte okuduğumuz alım opsiyonunda karşı taraf için dayanak varlığı satma, satım opsiyonunda karşı taraf için de satın alma yükümlülüğü doğar. Opsiyon sözleşmelerinden devam ediyoruz. Opsiyon primini etkileyen birden fazla faktör vardır. Bu faktörlerden bazıları şunlardır. Opsiyonun alım opsiyonu mu yoksa satım opsiyonu mu olduğu, kullanım fiyatı ile opsiyona dayanak oluşturan varlığın fiyatı arasındaki fark, opsiyonun vadesine kalan gün sayısı, dayanak varlığın veya göstergenin volatilitesi, risksiz faiz oranı ve temettü oranı şeklinde özetlenebilir. Opsiyon sözleşmeleri de çoğunlukla sözleşmenin altında yatan dayanak varlığın teslimi amacıyla yapılmaz. Opsiyon primi sayesinde sabit fiyat garantisi için yapılır. Şimdi burada farklılıkları vesaire de e, okuyacağız. İyice anlayacağız yani arasındaki farklılıkları. Şimdi burada opsiyon nedir? Bir yatırımcı gelecekte ilgilendiği varlığın fiyatının yükseleceğini düşünüyorsa bugünden ilgili varlığın fiyatını sabitlemek için alım opsiyonu satın alır. Vade geldiğinde alıcı taraf spot piyasadaki dayanak varlığın fiyatı ile opsiyon sözleşmesindeki fiyatı karşılaştırarak opsiyonu kullanıp kullanmayacağına karar verir. Bakın burada sizin bu opsiyonu kullanıp kullanmama kararı size ait oluyor. Yani siz bir fiyatı sabitliyorsunuz ama almak zorunda da değilsiniz. O gün geldiği zaman elinizdeki malla piyasa arasında fiyat farkı varsa alıyorsunuz, yoksa almıyorsunuz gibi bir seçenek sunuluyor. Forward ve future işlemlerinde böyle bir şey mümkün değil. Forward'da zaten siz fiyatı sabitliyorsunuz. Future'da da olan bir şeye giriyorsunuz. Eğer sözleşmede anlaşmaya varılan fiyat, yani kullanım fiyatından bahsediyoruz, spot fiyat piyasadaki fiyattan düşükse opsiyonu kullanmak karlı olacağından opsiyonun alıcısı opsiyonun satıcısından yükümlülüğünü yerine getirmesini ister. Yani az önce söylediğim durum. Aksi durumda kullanım fiyatı spot piyasa, piyasadaki fiyattan daha yüksekse opsiyonu elinde tutan yatırımcı opsiyonu kullanmak yerine dayanak varlığı piyasadan almayı tercih edecektir. Alım opsiyonunu satan tarafın beklentisi alıcının aksine fiyatların düşeceği veya tahsil ettiği primden fazla artmayacağı yönündedir. Ya burada tamamen beklentiler işin içine giriyor. Beklentisi gerçekleştiği takdirde uzun taraf avantajlı olmadığı için opsiyonu kullanmayacak ve opsiyon satıcısı aldığı prim kadar prim kadar kar edecektir. Burada tamamen beklentiler, piyasayı okuma, gelecekteki işte yönlendirmeler gibi durumlar üzerinden kar elde edilmek ana hedeftir. Buradaki mantık bu. Hem future hem forward hem de opsiyondaki ana mantık bu. Peki opsiyon sözleşmesinin türleri var mı? Var. Opsiyon sözleşmeleri opsiyonun alıcısına tanıdığı haklar, opsiyonun dayanak varlığı, opsiyonun işlem gördüğü piyasalar ve opsiyonun kullanım fiyatının dayanak varlığı varlığı fiyatına göre dört farklı şekilde sınıflandırmak mümkündür. Bunlar nelerdir? Bir, hakları açısından opsiyon türleri, iki, dayanak varlığı açısından opsiyon türleri, üç, işlem gördükleri piyasalar açısından opsiyon türleri, dört, opsiyonun kullanım fiyatının dayanak varlığa varlığı fiyatına göre durumu açısından opsiyon türleri. Bunlar sadece isim olarak şimdilik bilmemiz yeterli. Onlar için detaylarına girmeyeceğiz.
Peki dördüncü ve son olarak da swap sözleşmeleri. Bakın arkadaşlar, swap zaten İngilizce bir kelimedir ve değişmek, değiştirmek anlamına gelir. Aslında e, kelime anlamı olarak bizi biraz ürkütse de içine girdiğimiz zaman mantık çok basittir. Bildiğiniz eski usul değiş tokuş yapıyorsunuz aslında. Bu mantıkla düşünürseniz şimdi daha iyi anlayacağınızı varsayıyorum. Şimdi ne demişiz swap için? İngilizce kökenli olan swap kelimesi bu dilde değiştirme, kaydırma ve takas anlamına gelmektedir. Finansta ise iki tarafın edin, edimlerinin belirli bir zaman diliminde karşılıklı olarak değişiminde anlaştıkları bir finansal işlemdir. Swap işleminin esasını oluşturan edimlerin konusu belirli bir miktar ve nitelikteki para, döviz, altın, finansal araç, alacak, mal ve benzeri varlıklar olabilir. Faiz swap'ında değişime konu olan ödemeler faiz, ana para veya hem ana para hem de faiz ödemeleri olabilir. Bu nedenle swap iki taraf arasında yapılan faiz veya ana para ödemelerinin koşullarını önceden belirleyerek değişimi sağlayan bir sözleşme olarak da tanımlanabilir. Şimdi ne demişiz? Swap işleminin temelinde farklı kuruluşların farklı finansal piyasalardaki kredi değerliliğine bağlı olarak farklı kredi koşulları ile karşılaşmaları ve ortaya çıkan bu farklılıkları tarafların kendi yararlarına kullanmalarını kullanmaları yatmaktadır. Özet bir ifadeyle swap işlemi dış ticaretteki karşılaştırmalı üstünlükler kuramın finans piyasalarında uygulanış şekli olarak da nitelendirilebilir. Şimdi biz swap'a dedik yani takas, değiştirme vesaire. Hani biz bu kadar basit anlatıyoruz ama biz tabii bunun bir de finans, ekonomi, işte bankacılık, ekonomi, finans dilindeki tanımını da bilmemiz gerekiyor. Buradaki mantık bu. Bildiğiniz siz aslında parayı ya da malı değiş tokuş ediyorsunuz. Buradaki ana mantık bu. Peki swap sözleşmesinin ne yararı var? Niye swap yapılıyor? Buna bir bakalım. Swap sözleşmesinin başlıca yararları şunlardır. Birincisi borçlanma maliyetini azaltır. Sermaye maliyetinin düşürülmesine yardımcı olur. İki, değişken oranlı faizi sabit oranlı faize çevirerek riski azaltır. Yine döviz kurundaki aşırı oynaklığa karşı tarafların pozisyonlarını güçlü oldukları döviz kuru cinsinden almalarını sağlar. üç. Döviz kurlarındaki değişimler ulusal para birimi üzerinden borçları olan çok uluslu şirketlerin beklenen kazançlarını azaltabilmektedir. Döviz swapları ile bu şirketlerin borçlarını ve alacaklarını döviz kuru riskine karşı koruması söz konusu olur. Swap sözleşmelerinin birçok farklı türü olabilmekte. İki tür olabilmekle birlikte iki tür swap işlemini biz daha çok kullanıyoruz. Bunlardan birincisi faiz oranı swap'ı ve döviz swap'ı en çok tercih edilen türev araçlar arasındadır. Bunları bilmemiz yeterli. Faiz oranı swap'ı ve döviz swap'ı şeklinde.
Peki türev araçların kullanım yerleri nereler bir bakalım. Risk yönetiminin, e, risk yönetiminin temel amacı olmakla birlikte türev araçlar riskten korunma, spekülasyon ve arbitraj olmak üzere başlıca üç amaç için kullanılabilmektedir. Bunlara da hızlıca bir bakalım neymiş. Riskten korunma, hedging deniyor buna İngilizce olarak. Şimdi bunu bir örnek üzerinden açıklayacağız. Şimdi örneğin tarlada yetişmesini beklediği ürününü sattığında elde edeceği parayı faizde değerlendirmek isteyen bir kişinin faiz oranlarındaki düşüş riskini riskine vadeleri denk gelecek şekilde hazine bonosu vadeli işlem yapması riskten korunmak amacıyla türev araç kullanılmasına bir örnektir. Hani bunu bize riskten adam elindeki malı satacak, o tarihe kadar o riskten korunmak için de gidiyor hazine bonosu işte vadeli işlem yapıyor ki bu aradaki faiz indiriminden arttırımından etkilenmemek için tamamen kendini garanti altına alıyor. Spekülasyon zaten bu isim olarak da biraz çok şey çağrıştırdığına eminim ama biz bunu banka dilinde de bir bilmemiz gerekiyor. Spekülasyon amacı ile türev araçlarının kullanılmasında dayanak varlıkların mal, finansal gösterge ve benzeri gibi fiyat veya oranlarındaki değişimler neticesinde türev araç sözleşmelerinin sağlayacağı kazanç hedef alınmaktadır. Şimdi burada spekülasyon dediğimiz zaman hani speküle etmek de gelebilir aklımıza ama banka ve finans dilinde de şu bu şekilde karşılığı olduğunu bilelim. En azından sermaye piyasası araçları bir ders için bu şekilde. Üçüncüsü de arbitrajdı arkadaşlar. Peki arbitraj nedir? Piyasada işlem gören türev araçların fiyatlarının örneğin dayanak varlığın fiyatından hareketle bir takım özel hesaplamalara göre belirlendiği düşünülürse türev aracın piyasada yanlış fiyatlanması halinde doğru doğru fiyatı piyasa fiyatı haline getirmek amacıyla yapılan sözleşmeler arbitraj amacıyla yapılan sözleşmelerdir. Peki türev araçlarının faydaları nelerdir? Bunu da bir örnek üzerinden açıklayalım. Şimdi örneğin pamuk satan bir kişi var. iki ay sonra pamuk fiyatının belirsizliğine katlanmak yerine bugünden iki ay vadeli pamuk vadeli işlem sözleşmesi yapmak suretiyle iki ay sonra pamuk satmaya gönüllü olduğu fiyatı şimdiden sabitlemek imkanına sahiptir. Bu şekilde de riskini azaltıyor. Adam diyor ki ben iki ay sonra pamuğu bu fiyata satıyorum. Şimdiden de sözleşmesini yapıyorum gibi bir durum. Tersten olmuş sağlıklı fiyat oluşumunun sağlanması demişiz.
Bir diğeri risk yönetiminde kullanılması. Türev araçlar kullanıcıları açısından riski arzu edilebilir bir seviyeye indirirler. Türev araçların risk yönetiminde kullanılmaları sürecine genellikle korunma işlemi, hedging denilmektedir ki bunu bir önceki slaytlarda da bakmıştık. Diğerleri dayanak varlığı için piyasa etkinliğinin sağlanması ve işlem maliyetlerinin azalmasını sağlanması gibi türev araçlarının da faydası olduğunu biliyoruz. Peki türev araçlarının işlem gördüğü yerlere de bir bakalım. Türev araçları işlem gördükleri yerler açısından teşkilatlanmış bir piyasada, yani bir borsada veya borsanın bir pazar yerinde işlem gören türev araçlar ve tezgah üstü ara, türev araçlar olmak üzere, üzere ikiye ayrılır. Bunu da bu e, slayttan, grafikten görebilirsiniz. İşlem gördükleri yerler açısından türev araçları ikiye ayrılır. Bir, teşkilatlanmış piyasalarda işlem görenler. İki, tezgah üstü piyasalarda işlem görenler. Bunlar da aşağıya doğru teşkilatlanmış vadeli işlem sözleşmeleri ve opsiyon sözleşmeleri olarak ayrılır. Tezgah üstünde vadeli işlem sözleşmeleri yani forward, opsiyon sözleşmeleri ve swap sözleşmeleri olarak üçe ayrılır. Bu şekilde devam eder türev araçların işlem gördüğü yerler açısından. Dedik ve özet olarak türev araçları bitirmiş olduk. Serinin yedinci videosunda bu şekilde bitirmiş olduk. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşçakalın arkadaşlar.